Anneciğim çok sıkıldım biliyorum. Abiyle sana oyun oynatacağım şimdi, altın parayı bulma oyunu. Kim kazanırsa onları alacak, anlaştık mı? Anlaştık mı? Hadi abiyi çağıralım. Ama önce ben bir şu altın paraları bulayım. Burada mıydı? Yok, burada maskeleri var. Dur bakayım anneciğim. Burada. Yok, burası boş. Buralarda mı? Şu çekmecelerde olabilir mi? Boyalar var. Burada da boya var. Burada yapışkanları var hep. Bu kadar yapışkanı niye alırsın Efe ya? Burada da silgileri var. Burada da boyalar var. Ha, şu dolapta olabilir. Bakayım. Bu dolapta mıydı? Burada boş. Nerede? Emir nerede altın paralar? Nasıl oynayacağız? Aa, buldum. O zaman sizi kinderlerle oynatayım. Hadi gel bakalım, abiyi çağıralım. Önce şu kinderleri alalım. Oo, 5 tane kinder sürprizimiz var. Emir gel bak annem. 5 tane kinder sürpriz, abiyi çağıralım hadi. Efe. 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 Aa, legolarınla mı oynuyorsun? Annem legolarınla mı oynuyorsun? Bir sürü lego parçam var. Ay, sürprizim düştü Efe. Eyvah, hemen alayım koyayım.
Sanki çilekli bir şey var.
Hayır bak sürprizim var, ne yap? Efe, kinder sürprizleri ne kadar fazla olduğunu farkında mısın? <laughs> Dondu. Efe şimdi bir oyun oynayacağız. Ben bunları bir tane kabın altına koyacağım. Kazanan hepsini alır. Anladın mı? Bekle şimdi ben bunu kurayım masayı. Emir'le ikiniz oynayacaksınız. Şans oyunu biliyorsun değil mi?
Diyorum.
Tamam hadi bakalım oynayalım. Ben gideyim şunları koyayım bir masaya. Ağlama anneciğim, gel hadi oyunu hazırlayacağız Emir. Getir abisi getir. Şimdi Efe hazır mısın? Gel bakalım Emir'in yanına otur. Çünkü Emir'in mama buradaki yürütecinde yapabiliriz bir oyunu. Anlaştık mı? Şimdi ben 2 kap koyacağım buraya. 1. Emir'in ellerini tut almasın. 2. Şimdi sen de bakmıyorsun, Emir de bakmıyor. Kapatın gözlerinizi. Emir dur anneciğim. Şimdi karıştırıyorum. Efe gel. Karıştırdım. Bak bakalım. Emir'e çıktı Efe. Emir kazandı onu. <laughs> Emir bir tanesini aldı. Bu Emir.
Anne bu benim.
Anneciğim mızıkçılık yok. O Emir'im, ver bakalım. Anneciğim ver. Daha bir sürü var, merak etme. Sıra ikinciye geldi. Şimdi ikinciyi saklıyoruz. Hazır mısın Emir? Abisi hazır. Gel bakalım. Önce sen mi seçeceksin Emir mi?
Ben.
Tamam, önce sen seçeceksin. Dur bakalım. Çektim ellerimi. Bak. Abi kazandı bu sefer. Yaşasın.
<laughs> Abi kazandı. Bakalım sen de kendininkini koy bir yere.
Bence bu onun olsun.
Tamam, bu onun olsun, bu senin olsun.
Aa, bence en son
Bak bu taraf senin, bu taraf Emir'in, tamam mı? Sıra.
bence bu sarıyı kazanan oyunu kazanıyor.
Olmaz, zaten 3 tane var. Bakalım şimdi sıra sarıda. Emir ne yapıyorsun anne? O yenmiyor ki Emir.
<laughs>
Şimdi saklıyorum. Kapat gözlerini. Tamam Efe gelebilirsin. Bakalım ilk Emir seçti. Emir kazandı. Efe gel buraya Efe. Tamam anneciğim gel, tamam değiştiririz. İkinci yumurtayı o kazandı. Mızıkçılık yapma Efe.
Ama 2-1 oldu.
Anneciğim mızıkçılık yapmak yok.
Bu haksızlık.
Şimdi kaldı iki tane. Sıra bunda. Bakalım bunu kim kazanacak? Aa, Emir bütün teçhizatı yıktı. Efe getir onu çabuk. Ver ver ver. Ay çok yaşa çok yaşa. Şimdi saklıyorum dördüncüyü. Emir dur annem. Dur bakalım. Dur bakalım. Şimdi tamam Efe gel. Bunu mu seçtin? Emin misin?
Hayır.
Bunu mu seçtin? Emin misin?
Hangisi?
Ben karar ver hangisi? Onu seçtin tamam.
Ay sen bir bırak, bir bırak.
Efe mızıkçılık yapıyorsun, öyle olmaz. Onu mu seçtin? Hadi karar ver.
Oo.
Tamam. Efe kazandı. Birazcık mızıkçılıkla kazandın sanki Efe ama.
Hangisi benim?
Efe sonuncuyu alan, gerçek Kinder sürprizi alan kazanıyor biliyorsun değil mi? <laughs> Hayır öyle değil, gel buraya. Buraya gel, gel buraya, gel gel gel. Emir gene onu yiyorsun. Anne bu yenmiyor. Ver bakalım abisi sonuncu. Gözlerini iyi kapa, mızıkçılık yok. Bak şans oyunu bu, tamam mı? Ver bakalım Emir, saklıyorum. Abin şu an gözleri. Abin şu an alttan alttan bakıyor, yemezler. Allah yumurta çıktı, fırladı yumurta. Emir <laughs> hayır dur. Bekle. Tamam. Efe sadece hayır titretmeden bakacaksın bak.
Bu.
Bak Efe kardeşine de bir. Hayır şimdi Emir seçecek. Bırak. Daha demin sen seçtin.
Ben bunu seçtim.
Ama annem daha demin de sen seçtin.
Ben bunu seçtim.
Ama Efe daha demin de sen seçtin.
Olmaz.
Efe bak sinirleniyor Efe.
Ben bunu seçtim.
Tamam hadi al bak.
Yeah.
<laughs> Efe ama yazık kardeşine. Anneciğim sen kazanamadın. Sen kazana düştün Emir. Kazanamadın. İki tanesi senin.
Hangi bu benim mi?
Üç tanesi abinin oldu. Neyse Emir'e de kaldı iki tane. Tebrikler anneciğim.
Ben hala yiyorum.
Emir bunlar yenmiyor annem. Bunlar yenmiyor. Yenmiyor bunlar. <laughs> Abisi o da yenmiyor. O bir yumurta değil. <laughs> Nerede kardeşi?
İçeride.
Anneciğim içeride ne yapıyor? Onun yanında kal demiştim ama ben sana. Peki oradan niye çıkmıyor hala?
Ben şey koydum onu.
Ne koydun? Aa, ne oldu Emir? Ne oldu anneciğim? Abi seninle oynamıyor mu? Aa? Ne bu abinin maskesi?
Örümcek adam.
Evet ama evet örümcek var abinin üstünde.
Üstünde de var. İçinde de örümcek adam var.
Sen de ister misin? Abisi ona da bir tane maske getirseydin keşke.
Bak bunun içinde bir kıyafet daha var.
Aa evet Hulk var, örümcek adam var.
Örümcek adam var burada da.
Abisi Emir'e de maske ver. Çok istedi. Abi şimdi sana maske getirecek. Getirecek abi sana da. Değil mi? Bak. Aa, Efe. Anneciğim. Gel gel sana çok önemli bir şey diyeceğim. Emir abiye bak. Efe anneciğim çok önemli bir şey diyeceğim. Kardeşin için bu küçük legolar çok tehlikeli. Sakın bunlarla oynarken onun eline geçmesine izin verme, tamam mı Efe? Anlaştık mı? Dikkat et, tamam mı? Bebekler küçük oyuncakları yutarlar, Allah korusun. Değil mi annem? Aferin oğluma. Hadi oynayın siz. Ona da bir tane maske ver, o da oynasın. Ne yapıyorsunuz annem? Emir, anneciğim Efe. Kardeşim prizle oynuyor. Çok tehlikeli bu. Çocuklar asla prizle oynamaz. Efe kardeşine dikkat et, tamam mı anneciğim? Ben arada yanınıza geliyorum. Sana o emanet ediyorum kardeşini, tamam mı Efe? Hayır.
Hayır.
Cız götür abisi buradan onu götür. Götür abisi, ona oyuncak versen. Heh, götür abisi. Efe şey nerede ya anneciğim? Efe, Emir nerede annem? Efe tek mi bıraktın onu? Koş annem koş, tek bırakılmaz o. Aa, nerede?
Burada.
Ne yapıyor? Aa, Efe anneciğim çok tehlikeli bu kardeşin için. Allah korusun kırılsa bir yeri kesilir. Efe annem dikkat et, tamam mı bebeğim, lütfen. Bak bu kardeşin için çok tehlikeli bir şey. Niye böyle ortada bıraktın annem bunu? Önemli değil bebeğim benim. Sadece etrafta bırakmayalım, tamam mı? Hem anneye yardımcı olursun mutfağa götürürsen, hem de kardeşin için tehlikeli bir şey kalmaz, değil mi? Emir.
Bak çok yaramaz Efe, bu çok haylaz. Emir. Bak şimdi de senin yapışkanlarına dokunuyor. Dikkat et Efe buna. Kardeşinle sanırım biraz fazla uğraşacağız büyüyene kadar. Değil mi Emir?
Ben de sopaya atlayacağım.
<laughs> Bu da ne böyle? Emir sen bunu mu gördün anneciğim? Hareket ediyor. Aa! Anneciğim bu hareket ediyor. Sen bunu mu yemeye çalışıyorsun? Ah bu bebekler ne yiyeceğini de bilmiyorlar. Abin gelse kesin korkar bundan Emir. Gelmesin Emir, gelmesin Efe, değil mi? Efe sen sakın buraya gelme. Anneciğim daha görmeden kaçtın. Gel gel. Şaka yaptım gel. Efe minicik gel bak hiçbir şey yapmıyor böcek. Gel.
Döndü.
Anneciğim dönemiyor böcekler ters. Efe niye kaçıyorsun? Anneciğim böcekler ters döndüğünde onları çevirmezsek dönemezler.
E dönmedi mi o?
Efe yardım edelim mi ona?
Etmeyin.
Annem yazık bak çırpınıyor. Yardım istiyor Efe, yardım edelim mi?
Hayır, kalkacak öyle.
Öyle mi kalsın?
Hı hı, öyle
Yazık Efe, yazık ama.
O da bir canlı.
Kaçar hemen o zaten. Hı?
Yapma. Öyle kalsın.
Anne. Anneciğim böyle kalsın olur mu?
Ne yapıyor?
Baksana. Bilmiyorum, hareket de etmiyor şu anda. Uyudu mu dersin?
Uyuyor.
Ha?
Uyuyor. Bence uyurken hemen onu öldürelim.
Hayır, niye öldürelim? Alırız öldürmeden.
Hayır, öldüreceğim.
Peçeteyle alıp aşağıya atayım mı?
Öldüreceksin onu.
Hayır annem.
Onu öldür.
Hayır öldürmeyeceğim. Peçete alacağım şimdi, onu atacağım aşağıya. Ver ıslak mendil.
Ben onun üstüne ıslak mendili atacağım.
At. Atamadın ki. Bak. Ha bak hareket etmeye başladı.
Şimdi onu hemen üstüne at, kapat.
Bak attık. Bak hala hareket ediyor. Onu alıp atayım mı Efe şimdi ben?
Atma onu, bas ıslak mendilin üstüne onu bir şey yap.
Efe canlıları niye zarar verelim annem? Onun doğası ormanlar.
Şu örtü ver, bir örtü ver.
Örtüyle olmaz. Ben şimdi onu alacağım, atacağım.
Dur, bir ver ve bir.
Ne fikrim var? Örtüyle olmaz. Mutfak örtüsü Efe o. Hayır bekle, ben şimdi alacağım onu.
Dur, hayır, hayır. Bir tane örtü, benim için bir tane örtü getir.
Efe'cim lütfen öldürülmez böcek anneciğim.
Ya öldüreceğim ben onu.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Çek Efe, çekil bakayım.
Çekil ya.
Efe'cim çekilir misin?
Hayır.
Efe çok kötüsün ama böyle davranılmaz hayvanlara.
Şunu öldür.
Hayır bak anneciğim normalde üstüne falan gelse tamam öldürebilirsin. Ama o şu anda hiç kimseye zarar veremiyor.
Ama onu öldüreceksin.
Hayır.
Öldür.
Bak aldım şimdi ben bunu atacağım.
Öldür onu.
Hayır.
Öldür.
Hayır dedim sana.
Öldür.
Öldürmüyorum. Attım. Bitti işte bu kadar.
Beni öldürecektin.
Efe, böyle olmamalısın.
Hayır, öldüreceksin onu.